Çok tatlı, çok nazik, böyle çok kibar bir adam yani Onur.
Kesin bizim tarafta bir muhbir var. Göster. Bana kimin ihanet ettiğini öğrenmem lazım.
Tüm hazırlıkları yaptık. Kaan'ı da okulumuzun en iyi öğretmeninin sınıfına verdik. Zeynep hocama.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Fotoğraftaki adam mı benim yoksa aynada yüzünü tanıyamadığım adam? Hangisi?
O kadın seni zehirliyor.
Yeter artık, kes şunu. Benim hayatımdaki tek zehirli şey sensin.
Söylediklerini değil, söylemediklerini bul bana.
Ne kadar şıksın.
Teşekkür ederim.
Vakfımızda çalışan gönüllerimiz arasında okuttuğumuz çocuklarımız ve onların yakınları da var.
Onur Bey!
Altın Kafes yakında A T V'de.